Orta Doğu her zaman tüm dünya için e, oraya dair planı yapılan bir bölgeydi ve oranın özellikle bu plan içerisine dahil olması bizler için önem arz ediyor. Büyük İsrail Devleti'ni kurmaya çalışıyorlar ve bunu hızlandırmak için de aslında iki bin on birli yıllarda bir düğmeye basıldı. Fakat İsrail İran'ı vurur mu, İran İsrail'i vurur mu gibi söylemler de çok fazla gündemde devam ediyor. Ve sonraki hedef Mescid-i Aksa'yı yıkmak ve yerine Süleyman Mabedi'ni dikmekti. Bunu da yapmak üzereler ne yazık ki. Çünkü Mescid-i Aksa'nın altında özellikle bir takım girişleri yasaklamaya başladılar ve orayı tamamen boşaltarak İran'ın da orayı hedef almasını veya kendileri de hedef alması, ha, almayı sağlıyorlar. Çünkü neden? Burayı eğer yıkarlarsa, Süleyman Mabedi'ni kurarlarsa kendi kehanetlerini gerçekleştirmiş olacaklar ve arz-ı mevcut dedikleri projede bir noktada e, hayata geçmiş olacak. Bu göç dalgası bizler için çok tehlikeli ve çok riskli olabilir. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle İsrail-İran gündemlerini beraber değerlendireceğiz. Tabii ki bununla beraber bir takım astrolojik verilere de değineceğiz. Özellikle dün başlayan ama birkaç gün öncesinden, belki de haftalar öncesinden haber verilen bu savaş temalarına ilk önce astrolojik olarak bakarım, bakalım isterim. on dört Nisan yirmi altı Nisan arasında astrolojik olarak Jüpiter-Uranüs kavuşumu var. Peki bu kavuşum ne anlama geliyor? Şöyle bakabiliriz bu kavuşuma. Çok ezoterik bilgiler üzerinden yola çıkarsak eğer, bu onların Mesih inancını kuvvetlendiren bir kavuşum da aslında çıkmasını istedikleri Mesih'le ilgili bir başlangıçtı. Tabii ki bu olayların farklı farklı temaları da var. Orta Doğu her zaman tüm dünya için e, oraya dair planı yapılan bir bölgeydi ve oranın özellikle bu plan içerisine dahil olması bizler için önem arz ediyor. Müslümanlar için önem arz ediyor. Çünkü kutsalımız olan Mescid-i Aksa üzerinden kehanetlerine hepiniz oldukça hakimsiniz diye düşünüyorum. Dünya Siyonist Örgütü hedeflerine ulaşmak için adım adım stratejik hamleler yapmaya devam ediyor. Çünkü Büyük İsrail Devleti'ni kurmaya çalışıyorlar ve bunu hızlandırmak için de aslında iki bin on birli yıllarda bir düğmeye basıldı. Fakat bunlar biraz e, stratejik hamleler, politik hamleler olduğu için bizler şu an iki bin yirmi üç ve yirmi dört yılı içerisinde bunu daha güçlü ve daha şiddetli hissediyoruz diyebiliriz. Tabii ki buradaki İsrail İran'ı vurur mu, İran İsrail'i vurur mu gibi söylemler de çok fazla gündemde devam ediyor. Sayın Ferda Hanım'ın yayınında Abdurrahman Dilipak'ın da çok önemli bir cümlesi vardı. Şu şekildeydi: bir füzenin hedefinden şaşarak Mescid-i Aksa'yı vurabileceğinden bahsetmişti. Aslında çok önemli bir videoydu. O yayını da ben tekrar izlemenizi isterim. Çünkü aslında bir noktada İran olmazsa İsrail olmaz, İsrail olmazsa İran olmaz. Bunu da birçoğumuz biliyoruz. Çünkü A B D her ikisini de istediği gibi kullanmak gayretinde. Çünkü amacı burada Filistin'i tamamen yok etmek, belki de İsrail'i Türkiye ile bir komşu kılmak. Bu da bizler için büyük tehlike arz ediyor sınırlarımızda. Özellikle Büyük İsrail Devleti'nin kurulma hazırlığı ve olağanüstü hızlandırılmış programa da şahitlik ediyoruz. Dünya Siyonist Komitesi'nin özellikle sıraladığı bir takım hedefler vardı. Onları da size anlatmak istiyorum. Önce Filistin'de Yahudi nüfusu artırılacak. Bunu gerçekleştirdiler zaten. Daha sonra süreçte kontrollü olarak katliam, sürgünleriyle Filistin'deki Müslüman sayısını daha da azaltacaklar ve görüyoruz ki bunu hala devam ediyorlar. Daha sonra İsrail Devleti kurulacak. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail Devleti kuruldu. Bunu da yaptılar ve sonraki hedef Mescid-i Aksa'yı yıkmak ve yerine Süleyman Mabedi'ni dikmekti. Bunu da yapmak üzereler ne yazık ki. Çünkü Mescid-i Aksa'nın altında özellikle bir takım girişleri yasaklamaya başladılar ve orayı tamamen boşaltarak İran'ın da orayı hedef almasını veya kendileri de hedef alması, almayı sağlıyorlar. Çünkü neden? Burayı eğer yıkarlarsa, Süleyman Mabedi'ni kurarlarsa kendi kehanetlerini gerçekleştirmiş olacaklar ve arz-ı mevcut dedikleri projede bir noktada e, hayata geçmiş olacak. Biz bunu özellikle iki bin yirmi üç yılında Ferda Hanım'la yaptığımız yirmi dokuz Ekim'e özel programında çok fazla değinmiştik. Onu da izlemenizi tekrar tavsiye ederim. Burada tabii ki önemli noktalardan bir tanesi Suriye ve Irak. E, çünkü bu bölgeler özellikle iç savaşı sürüklenerek burayı da tamamen hükümleri altına almak istiyorlar ve yavaş yavaş sızmak istedikleri yerinde Türkiye olduğunu artık görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak operasyonlarına hazırlandığı bu süreç içerisinde bunların yapılması da çok planlı ve stratejik hamleler. Astrolojik olarak baktığımızda da gergin açılarımız o kadar çok ki özellikle yirmi bir yirmi iki Haziran, yirmi altı Haziran, yirmi yedi otuz Haziran ve yirmi dokuz Haziran çok sıkıntılı tarihler. E, Merkür Neptün karesi olacak, Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek ve yine aynı şekilde Satürn Balık Burcu'nda durağına geçecek ve yirmi dokuz Haziran'da da Lilith Terazi Burcu'nda yerleşmiş olacak. Tutulmalarımız da Koç Terazi aksında zaten. Burada da diplomasi, politik cephe ve bu enerjinin de özellikle skandallarla, savaşlarla da çok bağdaştırabiliriz.
Tabii ki devam eden süreçlerde Temmuz ayı da çok yumuşak değil. Özellikle iki Temmuz tarihinde de Güneş, Kuzey ve Güney ay düğümlerinin de bir karesi olacak. Bu etkiler çok belirgin hale gelecek ve burada da yine Mescid-i Aksa'yı işaret eden bir takım temalar var. Fakat sekiz Nisan'da bir güneş tutulması yaşamıştık. Bunu yine Sayın Ferda Yıldırım'la kanalında değerlendirmiştik. Lütfen onu da izlemenizi tekrar rica edeceğim. Orada özellikle biz bu konulara çok fazla değinmeye çalıştık. dört sene etki bazında sürecek bu tutulma artık savaşları çok agresyonun tırmandığı bir noktaya doğru götürüyor. yirmi dört Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Altair hattında ve karşıda da Şeratan var. Bu da aslında maalesef e, kitlesel ölümleri, savaşları, patlamaları, yangınları, savaş temalarının çok fazla tırmandığını ve iki bin yirmi üç yirmi dokuz Ekim yayınımızda da Orta Doğu'nun bu zamanlarda çok fazla karışacağından da bahsetmiştik. Biz konumuza dönecek olursak Suriye aslında iç savaşa sürüklendi. İstediklerini gayet de başardılar ve çoğu halk da Suriye'yi terk etti. Biz de ülkemiz adına büyük göçleri aldık. Aslında bir şekilde buraya biz Suriye'nin kontrollü bir şekilde onlar tarafından boşaltıldığını konuşabiliriz. İran, İsrail çıkartması da ne yazık ki bizlere göç olarak dönebilir. Bu noktada göç idaremizin aslında bir OHAL ilan etmesi gerekiyor. Çünkü Güneydoğu sınırımızdan olabilecek göçler maalesef ülkemizi hem sosyolojik hem de ekonomik olarak maalesef daha da sıkıntıya sokacaktır. Ee, ekonomik olarak iyi bir dönemde değiliz. Aynı zamanda bir taraftan da danışıklı dövüşün devam ettiği bu süreç içerisinde etkileri maalesef ki bizlere çok fazla yansıyacaktır. Kontrollü bir şekilde boşaltılan Suriye sonrasında aslında İsrail hedefine, Büyük İsrail projesi noktasında hedefine yavaş yavaş yaklaştı. Çünkü amaçları biliyoruz ki Nil'den Fırat'a kadar uzanan bir harita, Lübnan koridoruna girmek, Lübnan koridoru sonrasında yavaş yavaş bütün bölgeleri işgal ederek, katliamlarına devam ederek Türkiye noktasında Türkiye ile bir komşu olabilmek. Çünkü amaçları buraya sızmak. Bizler maalesef bunu göremiyoruz. Bunu görebilirsek eğer konunun ne kadar derin, ne kadar ince ve ne kadar hassas olduğunu aslında göreceğiz. Buna bir şekilde belki şu şekilde de örnek verebiliriz. on beş Temmuz'da yaşanan darbe günü FETÖ tarafından hem Türkiye'ye çok büyük kan kaybettirildi hem de aslında burada NATO'nun ve Mossad'ın planları üzerinden onların da dengesi şaşmıştı ve bir şekilde bir duraksama oldu. O duraksamayı ve o kaybettikleri zamanı şu anda çok fazla hızlandırarak aslında arz-ı mevcut, yani vaat edilmiş toprakları alabilmek amaçları.
Şimdi bu noktadan bakacak olursak Türkiye, Sır, Türkiye, Suriye, Mısır koridoru birleşerek büyük bir güç teşkil edecekti ve orada da onlar için büyük bir tehlike vardı. Çünkü Müslüman ülkelerine öncülük edecek, liderlik edecek iki ülke vardır baktığımız zaman. Birisi Türkiye'dir, birisi Mısır'dır. Bu ülkenin asla birleşmesini de bir noktada istemiyorlar. Bunu da aslında bir noktada istemedikleri için de olayları arka planda çok fazla hızlandırıyorlar. Bunu alenen yapmasalar da terör örgütleriyle yapıyorlar. P K K ile, Y P G ile veya DAEŞ operasyonlarıyla yapıyorlar. Çünkü eğer Türkiye ve Mısır birleşirse onlar için bu durum hiç de iyi olmayacak gibi görünüyor. Bu noktada Siyonistlerin hızlandırılmış bir programını izliyoruz diyebiliriz. Şimdi Türkiye, bu noktada umut ediyorum ki Türkiye ile İsrail bir komşu olmaz, hedeflerine ulaşmazlar. Çünkü dediğim gibi bu büyük bir göç dalgasını da bizlere getirerek sınırlarımıza da çok büyük tehlike arz edecek. Ee, benim Twitter'da başa tutturulan bir tane gönderim var. Nuh'un gemisi Türkiye yazıyor. Aslında bunu bana çok soruyordunuz, neden böyle bir şey başa tutturdun diye. Aslında bugünleri işaret ediyordum. Çünkü bu göç dalgasını biz hem ekonomik olarak hem de sosyolojik olarak kaldırabilecek durumda değiliz. O yüzden acilen e, O hal ilan edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Kuzey Irak operasyonlarımıza çok büyük sekte vurdurulacak gibi de bir yandan görünüyor. Tabii ki İran'ın İsrail'i vurması, yani sözde vurması e, bir savaş değil. Tabii ki alenen birbirlerine karşı yaptıkları bir oyun. Çünkü ikisinin de bir maşa olduğunu düşünenlerdenim. Amaçları İsrail'i genişletmek, e, sözde soykırımın üstünü kapatmak ve İsrail burada mağdur duruma düşmek istiyor. İran'ın bu yaptığı çıkartmayla beraber de ellerine bir koz geçtiği için de hedefleri ajitasyon yaparak maalesef ki Mescid-i Aksa'yı vurmaktır. Bu yüzden de İsrail Lübnan'a ve Suriye'ye girdiği andan itibaren bizim için çok büyük bir tehlike başlıyor demektir. Buraya çok fazla dikkat edilmesi gerekiyor. Güneydoğu'ya çok fazla dikkat edilmesi gerekiyor. Bu süreç biraz bir, bir sakinlik, şöyle bir on beş yirmi gün sakinlik olur, belki de daha fazla süre. Ama biraz önce size verdiğim astrolojik tarihler çok sıkıntılı tarihler. O dönemlerde tekrar harekete geçebilirler. Fakat e, biz Sayın Ferda Yıldırım'la da hep yaptığımız yayınlarda biliyorsunuz bu tarz konulara çok fazla değiniyoruz. Çünkü astroloji ilmiyle sadece ilgilenmiyorum. Aynı zamanda siyasi, politik cephe, dünya tarihi ve araştırmalarım da var kendi bazımda. Ve e, bu süreçler itibariyle baktığımızda biz bunları aslında iki senedir konuşuyorduk, iki üç senedir konuşuyorduk. Daha evvelinde de ben çok fazla yazıyordum bu konuları. Fakat yine ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Türkiye bu noktada bazı şeylerle mücadele etmeye devam etse ki edecek, halkı için, vatandaşı için, toprakları için, Türkiye için ben e, çok kötü bir süreç içerisinde olabileceğimizi astrolojik verilerle açıkçası düşünmüyorum. Tabii ki en doğrusunu Allah bilir. Sıkıntılar yaşayacak mıyız? Tabii ki yaşayacağız. Zor süreçlerden belki geçeceğiz. Maalesef belki kayıplarımız olacak. Sınırlarda tehditlerimiz olacak ki keza senelerdir var bu tehditler. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve askerlerimizin, tüm güvenlik güçlerimizin operasyonlarıyla bu durumun püskürtüleceğine inanıyorum. Bizim için en riskli tarihleri de yine konuşmuştuk. Ne demiştik? Eylül-Ekim tutulmalarıyla beraber Mars'ın Aralık ayında iki bin yirmi dörtte retroya girmesi ve iki bin yirmi beş Şubat'ta çıkmasıyla beraber buralar biraz karışacak. Ama biz Mars retrosunu biraz daha Rusya tarafını konuşacağız, Baltık'ı konuşacağız, biraz Polonya'yı konuşacağız. Bizi bu dönemde savaşın içerisine eğer çekmezlerse o dönem sonrası tekrar değerlendirmemiz gerekiyor. Şu an için olasılıklar dahilinde bizim bir savaşa dahil olma gibi bir sürecimiz görünmüyor. Tabii ki en doğrusunu Allah bilir ve devletimiz bilir. Ama bizim sınırlarımızdaki hareketlilik hala devam ederken sözde yapılan bu çıkartmayla beraber panik olan toplum ve halk, büyük bir göç dalgası buraya doğru kayabilir. Bu göç dalgası bizler için çok tehlikeli ve çok riskli olabilir. Bu konuda e, devletimizin, bakanlıklarımızın çok acil önlem almasını bir vatandaş olarak ben rica ediyorum. Tabii ki en doğrularını kendileri bilir. Fakat astrolojik olarak veriler bize Uranüs Boğa ile beraber savaş temalarının çok fazla tırmandığını, yirmi dört Nisan Akrep Dolunay'ı Altair ve Şeratan hattıyla fazla katliamın olabileceğini, kutsal yerlere saldırı olabileceğini, ibadethanelere saldırı olabileceğini, insanların çok çok fazla maşa olarak kullan, kullanılıp bazı insanların da içimize çok fazla sızdırılmaya devam edeceğini gösteren temalar var. O hal ilan edilmeli mi? Evet, kesinlikle acil ve ivedi bir şekilde ilan edilmeli gibi duruyor. Bu alan çok sıkıntılı maalesef ki arkadaşlar. İran'ın aslında adı konulmamış bir işbirliği var İsrail'le, A B D ile. O yüzden de e, bunlar hepsi planlı ve Türkiye ile Mısır'ın birleşmemesi için e, ve tabii ki kendi kehanetlerine göre vaat edilmiş toprakları alıp Süleyman Mabedi'ni yapmak için ilerledikleri bir yol. Bizler evet sekiz Nisan tutulması sonrası Kızıl Düve olayını çok duyduk. Fakat medyaya şöyle çok sızan bir şey olmadı değil mi? Biz bazı şeyleri görmüyoruz. Çünkü neden?
Suni gündemler çok yapılıyor. Bakın bir yerel seçim geçirdik. Yerel seçim sonrası bir takım durumlar yaşandı. Bunlar aslında suni gündemlerdir. Bir yerde halkı da toplumu da uya-, uyutma projesidir. Bunu çok iyi başarıyorlar. Bizim bu suni gündemlerden artık tamamen çıkmamız gerekiyor. Bizim için önemli olan birliğimiz, beraberliğimiz, vatanımız, askerimiz, güvenlik güçlerimiz. Çünkü, e, Suriye sınırı çok uzun yıllardır resmi olarak adı konulmasa da aslında bizlerde olan ve bizim sürekli orada teyakkuzda olduğumuz bir bölge. Buranın herhangi bir saldırı alması, herhangi bir füzenin veya farklı bir durumun buraya doğru yöneltilmesi bizleri burada, e, Güneydoğu bölgemizi özellikle ve Doğu bölgemizi çok fazla zorlayabilir. Hızlandırılmış programları devam ediyor tabii ki Siyonistlerin, aynı şekilde Türkiye'nin, e, bir takım noktada dalı kırılmak isteniyor. Neden kırılmak isteniyor? Çünkü bizim ürettiğimiz İHA'lar ve SİHA'lar direkt Mossad'ın hedefinde arkadaşlar. Üretilen bütün İHA'lar ve SİHA'ların özellikle çok fazla dünya genelinde ses getirmesi, Mossad'ın da bundan rahatsız olduğunu konuşabiliriz. İsrail'den kiralanan Heronlar vardı. Biz bunları kullanıyorduk daha önce. Ee, tabii birisi arıza yapmıştı, diğeri de görevini iyi yapmıyordu. E, çünkü niye? P K K'lı teröristleri iyi görüntüleyemiyorduk, hedefleri iyi e, yakalayamıyorduk. E, ve haliyle de tabii ki onların ürettikleri şey bizlere casusluk yapıyordu. Tabii ki bu yüzden İHA'lar ve SİHA'ların üretilmesi sonrası Mossad'ın biraz e, panik havasında olduğunu da söyleyebiliriz. Bu yüzden de e, Heron'un özellikle test uçuşunda falan kaybolduğunu da birçoğunuz gündemlerden hatırlıyorsunuzdur. Bunlar biraz böyle şey, e, hani bilerek yapılmış şeyler. Artık bunu görmemiz gerekiyor ve artık bizim ürettiğimiz e, İHA'lar ve SİHA'lar çok büyük tehlike onlara karşı uyandırmaya başladı ve Mossad plan üstüne plan yapmaya çalışıyor. İçimizde P K K, Y P G, terör örgüt, örgütlerine veya silahlı askerlerle yaptıkları operasyonlar bizim burada kan kaybetmemize sebebiyet veriyor. Aynı zamanda da askeri personellerimize, polislerimize bir takım tuzaklar da kuruluyor, bir takım iftiralar da atılıyor. Çünkü biz Plüton Kova'ya geçtiğinde şunu demiştik yine Ferda Hanım'ın yayında. Bu dönemlerde özellikle çok fazla dezenformasyon haber olacak, halkı bir şekilde uyutmaya çalışacaklar. Bu haberlerle bir, birbirimizi birbirimize düşürmek için mücadele edecekler. Bizim bu konularda emin olmadığımız hiçbir haber üzerine yorum yazmamamız, emin olmadığımız hiçbir haber üzerinden öfke krizine girmememiz gerekiyor. Mossad'ın biliyorsunuz ki kuklası nedir? P K K, Y P G gibi terör örgütleridir. Onlar da bu bölgeyi korumak için e, Mossad'dan zaten destek alıyorlar. İHA ve SİHA'lara karşı büyük bir savaş başlattılar. Bizler bir tarafta hem havada hem karada çok büyük bir hareket halindeyiz. Bu hareketlere de bir şekilde aslında İran'ın çıkartmasıyla beraber yine bir takım gündemler oluşturarak arka plandaki Türkiye'nin gücünü de yok etmeye çalışıyorlar.
Fakat astroloji haritamızı çok iyi bilen bir astrolog olarak <laughs> ben Türkiye'nin aslında bu olayların içerisinde çok daha fazla güçleneceğini iki bin yirmi bir yirmi iki yıllarında çok yazıyordum. Hatta böyle tweetlerim alıntılanıp alıntılanıp e, böyle gülüyorlardı bana. E, mutlu olsunlar, gülsünler, hiç problem yok. Fakat Türkiye'nin ben bu noktada artık kan kaybettiğini değil de daha çok kan kazandığını düşünüyorum. Sadece önemli olan nokta nedir? Birincisi, Güneydoğu sınırımızda OHAL ilan edilip göç idaresinin müdahalesi gereklidir. İkinci olarak Suriye sınırı ve İsrail'in özellikle bu bölgede saldırıya devam etmesi demek bizim yine sınırlarımızı çok büyük tehlike altına alınması demektir. Biliyorsunuz ki e, Yunanistan'da Sakız Adası ve Dede Ağaç'ta A B D'nin fonlanması noktasında da bir dönem yayın çok yapmıştım. A B D her yerde askeri üssünü kurarak fonlanmaya devam ediyor. İran'ı da bir maşa olarak kullanıyor. İsrail'de Büyük İsrail projesini gerçekleştirmek için aslında düğmeye bastı. Bu olayın tek hedefi Mescid-i Aksa'yı, kutsal olan mabedimizi yıkmak için yapılan planlı, stratejik bir hamledir. Bunun dışında çok bir e, savaş gündemi olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Çünkü Mossad da işin içerisinde olduğu için NATO da aynı şekilde sık sık biliyorsunuz ki belli ülkelere suikastler yapmaya devam ediyorlar. Özellikle İsrail'i tehlike, İsrail'in tehlike altında olduğunu düşündükleri bölgelere ve ülkelere de el altından adı konulmamış bir şekilde saldırıya devam ediyorlar. Ee, özellikle bununla ilgili bir suikast birimi kuruldu onlar tarafından. Belki biliyorsunuzdur, Kidon adını taşıyor hatta. O yüzden bu sadece suikast için var edilmiş bir birim olduğu için bugün istedikleri her ülkeye suikast için düğmeye basabilirler. Mossad olsun, NATO olsun, Siyonizme birebir hizmet eden e, ve belli ülkelerde maşa olarak kullanmaya devam eden özellikle kurulmuş bir takım birimlerdir. Şimdi İsrail'in elindeki bu koz, yani İran'ın çıkartmasıyla beraber İsrail'in elindeki koz ne oldu? İsrail artık ajitasyon yapabilecek. İsrail diyecek ki beni İran vurdu, vurmaya çalıştı. Ee, ben de şimdi e, Müslümanların mabedi Mescid-i Aksa'yı yok etmek için her şeyi yapacağım diyecek. Bunu alenen söylemese de hedefinin bu olduğu çok daha kesin. Çünkü Orta Doğu, Asya'da Türk ve İsrail İHA'larıyla e, büyük bir mücadele içerisindeyiz. E, bu kavga Libya ve Afrika'ya kadar sıçradı biliyorsunuz ki. Mossad Libya'daki Türk İHA ve SİHA'larına karşı B A E ile e, bir işbirliği içerisine girdi. E, baktığımız zaman oraya ne yaptı? İnsansız hava aracı desteği verdi, silah desteği verdi vesaire desteği verdi. E, haliyle de bu bizlerde içten içe bizim kan kaybetmemize sebebiyet veren hamlelerdi.
E, biliyorsunuz ki Türkiye'nin nüfus kayıt sistemi Mernis'i bile Yahudi bir firma satın aldı. Yani ne kadar büyük tehlike içerisinde olduğumuzu görmek için çok fazla konuşmaya da gerek yok diye düşünüyorum. E, bu noktada yapılan bütün planlar çok hedeflidir. E, amaç oyun içerisinde oyun ve Suriye'nin de petrol bölgeleri içerisinde alan bir terör bölgesi kurmak. Amaçları böyle bir bölge kurmak. E, burada da tabii ki Irak'ta P K K'ya destek vererek Türkiye'yi ters köşe yapıp kenara sıkıştırmak amaçları. Aslında ufak ufak silah denemesi yaptılar. E, kim kimin yanında gösterdiler ya da göstermeye devam ediyorlar da diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, zor günlerden geçiyor. Dünya için iyilik, barış, mutluluk tabii ki temenni ediyorum. Fakat iki bin yirmi dört yılı gerçekten fragman bir yıl. Ee, aslında bu süreçler bize e, iki bin yirmili yıllarda başladı. Fakat o yıllarda bir takım hastalıklarla mücadele ederken şimdi bir takım savaş temalarıyla mücadele ediyoruz. Türkiye için olasılık çalışmalarını çok çok fazla gözden geçirmek gerekir diye düşünüyorum. Evet, sınır ve sınır ötesi operasyonlarımız devam edecek. Ee, Musul için, Kerkük için, birçok bölge için devam edecek. E, maalesef belki kayıplarımız da olacak. Allah esirgesin. Fakat ben Türkiye'nin e, büyük bir savaşa dahil olacağını şu an için, bakın şu an için düşünmüyorum. Daha sonraki olasılıkları değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.